Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lil-İslam. Vessalatu vesselamu ala men da'ana ila'l-İslam. Ve ala alihi ve sahbihi kanu kıdveten lil-İslam. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve cemaatel hadirin ve sami'in vel müşahidin. Ataullahul İskenderi rahmetullahi aleyh tasavvuf yani tezkiye-i nefis ve ahlak yönünde hakikaten öncülük yapmış çok mükemmel bir Allah dostudur. Allah onun bütün söylediklerinden bizi payidar etsin inşallah. Onun bütün söylediklerinden bizi etkilenen etsin ve onun söylediklerinden hayatımıza nakş etmede de bize basiret versin, akıl versin, feraset versin ki biz de ondan istifade edelim. Tacul Arus adındaki küçük küçük bir cürm olan kitabı ama mana ve mefhumuyla ciltleri dolduracak kadar da ifade sahibi, meram sahibi olan bir kitap. İşte bu kitaptan 25. derse geldik. 25. derse gelmeden 24. derste bizler hakikaten şunu hemen hatırlayalım ki eğer bir dağda, öyle örnek vermişti. Eğer bir dağda dikenler, yaramaz otlar, zarar veren bitkiler, kendi başına yeşermiş ağaçlar varsa o dağın doğal yapısındandır. Ama orada bir bağ varsa muhakkak birisi gitmiş o dağda emek vermiştir.
Birisi gitmiş o dağda emek vermiştir. Emek verilmeden o dağ öyle güzel bağ yeri olamaz. Ve onun için bize güzel kokularla, misku amberle olan bir hayatla, yani güzeli kokan, hayatında sürekli güzeli hatırlatan, hayatında sürekli iyilikleri hatırlatan bir hayatla, yok içinde zehir olan, sıkıntı olan, zorluk olan, insanlara zarar olan bir hayat arasındaki farkı işte insan değerlendirilmeden bağa dönüştürülemez. İnsan kendi doğal yapısıyla bırakılırsa, insan kendi doğal yapısıyla bırakılırsa vahşi bir yaratıktır. Hani meleklerin de öyle tabiri vardı ya, yeryüzünde kan akıtıcı, fesat doğurucuları mı yaratıyorsun? Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halîfe قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Senin meleklerin, senin Rabbin meleklere yeryüzünde, senin Rabbin meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım dediğinde melekler, ey Rab, yeryüzünde kan akıtıcı, fesat doğurucuları mı yaratıyorsun? Allah Teala meleklere, ben sizin bilmediklerinizi biliyorum. Yani onlara terbiye eden insanları gönderiyorum. Onlara kitap gönderiyorum. Onlara peygamber gönderiyorum. Yok onları öyle kendi halinde bırakıp da o dağda yeşeren kötü otlak, kötü diken, zararlı ağaçlar gibi onları öyle kendi başlarına bırakmıyorum. O dağı bağa çevirecek, güzelliğe dönüştürecek, yani o insanı insan edecek, toplum içerisinde en faydalı olabilecek bir şekilde onları terbiye edeceğim. Neyle? Kur'an ve Risaletle. Vahiy ve Risaletle. İşte demek ki insan terbiye edilmeye zorunludur. Muhtaçtır. Aksi halde onun aklı, Aksi halde onun nefsi, hevası, şehveti, isteği, arzusu, hırsı, emeli galip gelir. Bir bakarsın gerçekten öyle bir vahşi ki günümüzde seyrediyorsunuz. İnsan insanı boğuyor. İnsan insanı parçalıyor. İnsan insanı ağlatıyor. İnsan insanı yok ediyor. İnsan insanın evine giriyor, malını çalıyor ve onu da keserek, doğrayarak çıkıyor. İnsan denen varlık kendi kataloğundan, kullanım kılavuzundan ayrıldığı an vahşileşiyor. Vahşileşiyor. Değerli gençler, onun için bu gibi yerler sizin için vardır. Hayatınızdan tat alasınız diye. Dünya iki şekilde insanın elinden alınır. Bakınız. Dünya iki şekilde insanın elinden alınır. Bir, somut bir şekilde varlığını yok ederek kendisini çıplak bırakma. Varlıksız bırakma. İki, elinde malı varlığı olmasıyla beraber onu malıyla huzursuz etmek. Var neye yarar? Huzursuz. İşte insanı terbiye ettiğin zaman yoklukta kanaatı öğretir, zevk alır, huzurlu olur. Varlıkta da şımartmaz, kullanmayı öğretir. Haddini öğretir. Demek insan bu iki denklem arasında kontrolsüz olamaz. İşte bu tür sohbetlerin faydası da onun dozajını koymaktır. İlacın dozajını koymadın mı onu alamazsın. O faydalı değil. Hayatın dozajını da koyan Kur'an ve sünnettir. İşte o hayattan zevk almada engel olan etkenlerden birisine şu anda gidiyoruz. En önemli etkenlerden birisine. Hayattan zevk aldırmıyor.
Yaptıklarımızdan zevk aldırmıyor. Hatta bırak dünyadan, ibadetlerimizden de zevk aldırmıyor. Belki dünyayla beraber ibadet de ediyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor. Ama gel gör ki hiçbir faydası ona yok. Zevk almıyor. Nedir? وَلَا يَدْفَعُ الْمَدَدَ الْهَابِطَةِ مِسْلُ الْكِبْرِ diyor. Kibir kadar insan üzere yağan bereketi engelleyen yoktur diyor. Kibir kadar, kendisini beğenme kadar, kendisiyle övünme kadar, kendisini yeterli bulma kadar, nefsine yedirmeme kadar tehlikeli bir şey yoktur ki insan üzere gelecek bereketi engelliyor. İnsan hayatındaki huzuru engelliyor. İnsan hayatındaki mutluluğu engelliyor. Kibir onu esir alıyor. Enaniyet, ben. Yaptığıyla sadece kendisini önde görme. Başkasına karşı böbürlenme. Bu sadece varlıklı olmayla da olmuyor. Bazen tabiattandır. Hiçbir varlığı da yok, makamı da yok ama yine kibirli. Ki Allah'ın sevmediği sınıftan sayar aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselam Allah Teala'nın sevmediği sınıftan sayar kimi? Varlığı, dünya varlığı olmamayla beraber nefsine pay biçen. Peki niye bereketi engelliyor? Bakınız, rahmetullahi aleyh çok güzel hepimizin anlaması için bir örnek getiriyor. لِأَنَّ الْغَيْثَ لَا يَقَرُّ إِلَّا عَلَى الْأَرْضِ الْمُنْخَفِضَةِ. Çünkü su ancak alçak yerde toparlanır. Suyu kayaların üzerine yağdırdığın zaman, döktüğün zaman hiçbir faydası oluyor mu? Zirve olan şeylerin üzerine suyu bıraktığın zaman faydası oluyor mu? Ama ovalara, tarlalara vesaire su tutan yerlere suyu bıraktığın zaman bir bakarsın yeşermiş, çimlenmiş veya ziraat sahibi ise orada ekmişse bir şeyler, bir bakarsın tonlarca buğday almış. Verim. Kibir işte o su tutmayan O su tutmayan, su kabul etmeyen, suyu çekmeyen bir zirve gibidir. Sen o zaman Allah'ın rahmetinden mahrum kalıyorsun. Bereketinden mahrum kalıyorsun. Ve sana hiçbir fayda yok. Ve sürekli kendini üst bildiğin için de sosyal hayattan da mahrum kalıyorsun. Vahşileşiyorsun bu sefer. Azgınlaşıyorsun bu sefer. Ve çok ciddi şekilde kendini yüksekte gören insan perişan oluyor, dışlanıyor. Hem manen ve hem madden sürekli zarar ediyor. Evet, la fevka ru'usil cibal, dağların başına da suyu dökersen toplanmaz, fayda vermez, aşağıya kadar gelir. Evet, hatta sel olup başkasına zarar verir. Sel olup başkasına zarar veriyor. Öyle bir yapıdır kibir. Yani rahmeti kabul etmeyen, bereketi kabul etmeyen. Ve kezalike kulubul mutekebbirine tentakilu anha rahmetu ve tenzilu ila kulubil mutevadi'in. İşte ha böyle mütekebbir olan insanlar, kibirli olan insanlar da onlar da bu rahmetten mahrum kalırlar. Onların kalpleri bu akan rahmetten pay almazlar, faydalanmazlar. Çünkü onlar kendilerini zirveleştirmişler. Kendi kendilerini kandırıyorlar. Ama gel gör ki mutavadı olan, alçak olan, gönül alçak olan ve kendisini gerçekten diğer kardeşleriyle eşit tutan, hatta onlardan aşağı tutan, bütün her şeyiyle onlara boyun eğen insan ise rahmet dolu oluyor. Rahmetin aktığı, evet. Peki mütekebbir nedir? Vel muradu bil mutekebbirin men yeruddul hakka. O ki hakkı reddediyor. Gerçeği görmüyor. Payı nefsine biçiyor, aklına biçiyor. Payı kendi şöhretine biçiyor, kendi vasfına biçiyor. Hakkın kendisine öğretmiş olduğu yolda yol almıyor. Peki yok bir insan eğer kendisini severse, güzel giyinirse, güzel elbiselerle efendim donanırsa, halka güzel giysilerle çıkarsa, bunlar mütekebbir midirler? Bunlar kibirli insanlar mıdırlar? Hemen onu izale ediyor. La men yekunu thawbuhu hasenen.
O elbisesi güzel olan değil. Bunu kastetmiyor. Onun için bizler hatta aleyhissalatu vesselam bu kibri anlatırken ona bir sahabe geliyor. İnne racule yuhibbu en yekune thawbuhu hasenen ve na'luhu haseneten. Bir insan ister ki onun elbisesi güzel olsun, ayakkabıları güzel olsun. Yani ehada minel kibri diye buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Peki bu da kibirden midir? Soruyor aleyhissalatu vesselam'a. Efendimiz innallâhe cemilun yuhibbul cemal. Allah güzeldir, güzeli sever. Evet. El kibru batarul hak. Kibir hakka karşı kendisini üstün görmesidir. Hakkı, yani Allah'ın kendisine karşı vermiş olduğu hakkı görmeme, bilmeme ve ondan dolayı da kendisini herkesten üstün kabul etme. Evet, onun için değerli gençler, bizler İslam'ın gereği Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiyle, güzel giyinmeyle ve güzel görünmeyle kimi hatırlayacağız? Allah'ı hatırlayacağız. Şükredeceğiz, hamd edeceğiz ki Allah Teala bize bu nimeti verdi. Bu güzel giysiyi verdi, bu güzel elbiseyi verdi. Ve onunla kalkıp bir başkasını tahkir etme, taciz etme ve ona üstün görünme hastalığı tabii ki o da kibirdendir. Neuzubillah, o da bizi helak eder. O da bizi götürür. Onun için Aleyhissalatu vesselam Abdullah İbni Mes'ud rivayet ediyor. La yedhulu cenneh men kâne fî kalbihi miskâle zerratin minel kibr. Miskâle zerre kadar kalbinde kibir olan cennete giremez denildiğinde biraz önceki soru kendisine sorulmuştu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Peki birisi elbisesini güzel giyerse, güzel ayakkabı giyerse ya Resulallah, Aleyhisselam, ya Resulallah o da mı cennete girmeyecek? Bu da mı kibirden sayılacak? Efendimiz hayır. Allah güzeldir, güzeli sever. Müslümanların güzel giyinmesi, güzel görünmesi, heybetli görünmesi kendilerinin hakkıdır diye Efendimiz buyuruyor. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح ساداتنا الكرام. الفاتحة.